Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bu dersteki konumuz bölme işlemi. Çarpma işlemine benzeterek yapacağız. Bölme işlemini birkaç farklı yöntem göstereceğim ben size burada. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi normalde bölme işlemini yaparken klasik bir yöntemimiz var. O da nedir? Birinci sayımız aynen yazılır. İkinci sayımızı ters çevirir ve çarparız denilir. Yani takla attırırız denilir. Bu bizim klasik yöntemimiz. Mesela 3 bölü 5 ile 2 bölü 4'ü çarp denildiğinde yan yana verilen bölme işlemi veya alt alta verilen bölme işlemi fark etmez. Birinci sayımız 3 bölü 5, ikinci sayımız da 2 bölü 4'tü. 2 bölü 4'ü 4 bölü 2 olarak yazıp çarpabiliriz. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimiz çocuklar şu. Sayıları çapraz çarpma yöntemiyle de biz bu sayıları bölme işlemini uygulamış olabiliriz. Nasıl yani? Verilen sayılar neydi bize? 3 bölü 5 ile 2 bölü 4. Bakın 3 bölü 5 ile 2 bölü 4'ü çapraz şekilde çarpma. Yani bunun payı ile bunun paydasını çarpıyorum ve paya yazıyorum. Birinci sayı buradaki söz sahibi olan sayıdır. 3 ile 4'ü çarpıyorum. Bulduğum sonucu yukarıya yazıyorum 12. Aynı şekilde payda ile de bunun payını çarpıyorum. Bulduğum sonucu alt taraf yazıyorum 10. Yani çapraz çarpma yöntemiyle de bunu halledebilirsiniz. Pratik yaptıkça emin olun bunu çok daha iyi anlarsınız. Birkaç tane soru çözün dediğimi anlayacaksınız. Zaten örneklerimiz bolca olacak. Peki bölme işlemi böyle yan yana değil de alt alta bu şekilde verilirse nasıl yapılır? Yine buradaki birinci yolumuzu kullanabiliriz alt alta verildiğinde. Yani birinci sayımızı aynen yazarız. Birinci sayıdan kasıt şudur bakın. Eşittir var ya, buradaki çizgimiz bizim kesir çizgimiz. Yukarıdaki sayımız alttaki sayımız şeklinde düşünmeniz gerekiyor. Bazen yukarıda mesela tam sayı verilir. Altta rasyonel sayı verilir. Dolayısıyla bunun paydası yok deyip şaşırabilirsiniz. Kesir çizgisini çekin. Yukarıdaki sayı alttaki sayı şeklinde bunları adlandırın kendiniz, tamam mı? Birinci sayımız 3 bölü 5. Yukarıdaki birinci sayımızdır. Yazdık. İkinci sayımız 2 bölü 4'tü. Bunu ters çevirdik ve çarptık. Direkt ters çevirerek yazıyoruz artık. Çarpıyoruz. Bu yine yukarıdaki yöntemin aynısı aslında. Sadece verilen görüntü, verilen şekil böyle olduğu için bir daha göstermiş olduk. Aynı mantıkla bakın burada biz çapraz çarpıyorduk ya, burada da çapraz çarpmayı uygulayabiliriz. Nasıl? Kesir çizgimizin olduğu yer, yani bizim ana kesir çizgimizin olduğu yer. Yukarıdaki sayılarda bakın tam sayı olduğu zaman paydasına 1 ekleyeceğiz. Onu unutmayın. Örnek veririm birazdan. Bu sayılardan birincisi bu, ikincisi bu ya. En dışarıdaki sayıları çarpıyorum. Yani dışları çarpıyorum, içleri çarpıyorum. Dışarıdakileri çarptığımız zaman paya yazıyoruz. İçeridekileri çarptığımız zaman da paydaya yazıyoruz ve sonucumuz yine aynı çıkıyor. Peki şöyle bir kesir verdi mesela 3 bölü 4 bölü 5 gibi bir kesir verdi. Bakın buradaki ana kesir çizgimiz bu. Buradaki sayının şu olduğunu unutmayın. 3 bölü 1'dir aslında bu. 4 bölü 5. O zaman dışarıdakileri çarpıyorum, içeridekileri çarpıyorum diyorum. Dışarıdakileri çarptım 15, içeridekileri çarptım 4. Bu şekilde sayının sonucunu elde edebilirsiniz. Bu ne işinize yarar?
Burada ben bu sayıyı yaz, ters çevir, çarpla uğraşmaktansa göz ucuyla hemen en dışarıdakiler çarpıldı 12 yaptı, İçeridekiler çarptı 10 yaptı diye hemen kafadan ben bunları çarpabilirim. Uyarılarımız var mı? Şöyle bir hızlıca okuyalım. Unuttuğumuz bir şey var mı görmüş oluruz. Doğal ve tam sayıların paydasında 1 yazmayı unutma. Aman ha bak, 1 yazmayı unutma. Özellikle bu tarz sorularda kaçırırsan gider soru. Tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere çevirerek işlem yapacaksın. Bunu çarpma işlemi yaparken söylemiştim ben sana. Eğer yapmazsan hatalı çıkıyordu. Unutma, mutlaka bileşik kesire çeviriyorsun. Bir sayının eksi 1'e bölümü kesrin toplam işlemine göre tersin. Şimdi eksi 1'e bölmek demek işaretin tersine çevirmek demektir. İşaret tersine döndüğü zaman da mesela 3 bölü 4 ise eksi 3 bölü 4 olur. O da toplamaya göre ters olur. 1'in bir kesre bölümü yani 1 bölü 3 bölü 4 mesela kesrin çarpma işlemine göre tersine eşittir. Yani 1 bölü 3 bölü 4 dediğiniz zaman 4 bölü 3 elde edersiniz ki o da onun çarpma işlemine göre tersi olur. Gelin biraz işlem yapalım. Hadi bunu birinciyi aynen yazdım diyelim. 3 bölü 4. İkinciyi de ters çevirdim ve çarptım. 12 bölü 5. Çarparken ne olur? Sadeleştirmelere dikkat edin. 4 ve 12. Burada 3 kalır. Burada 1 kalır. 3 kere 3 9 bölü 5 şeklinde yazabiliriz. İkinci sayı ne demiştik? Eksi 1'e bölümü sayının işaret olarak tersidir. Eksi 6 bölü 12'dir. Yani toplamaya göre tersini elde edersiniz. 1'in bir sayıya bölümü denildiği zaman ne demiştik? Sayı ters döner. Yani çarpmaya göre tersini elde ederiz. 5 bölü 4. Buradaki bölme işlemini nasıl yapalım? Uzaktakiler yakındakiler de mantığıyla yapalım. 6 kere 4 24 bölü 5 kere 2 10 diye bitirebiliriz. Buna geldiğimde paydasında 1 olduğunu unutmayın demiştim. Yani 3 bölü 1 bölü 4 bölü 5. Bunu ben yazıyorum ama siz hani yazmadan da direkt kafadan ha bunun paydasında 1 vardı deyip ona göre de işlem yapabilirsiniz. Yine uzaktakiler yakındakiler yaparsam 15 bölü 4 sonucunu elde ederim. Bak kesir çizgisi burada. Hocam bunların hepsi eşit deme bana. Eğer eşit olarak görüyorsan eşittirin olduğu yerdeki ana kesir çizgisi olduğunu unutma. Veya işlemlerin yanındaki çizginin ana kesir çizgisi olduğunu unutma. Bunun paydasında da 1 vardır. Uzaktakiler dediğim 6, yakındakiler dediğimde 8. 6 bölü 8 şeklinde bunu yazabilirsiniz. Veya sadeleştirip 3 bölü 4 de diyebilirsiniz. Peki bölme işlemi yapıldığında 4 bölü 12 çıkmış. Buna göre verilmeyeni bulun demiş. Arkadaşlar normalde bölme işleminde ben bunu ne yapmam gerekiyor? Bu sayıyı buna böldüğüm zaman bu çıktıysa ters işlem düşünelim. Hangi işlem yapmam gerekir? 3 bölü 8'i 4 bölü 12'ye bölmem gerekir. Yani şöyle 3 bölü 8 bölü 4 bölü 12 yaptığınız zaman elde edeceğiniz sayı A'dır. Bunu kafanız karışıyorsa böyle kesirlerle kendinize basit sayılar verin. Mesela 5A veya 20A 20 çarpı A eşittir ne diyelim?
100 diyelim mesela. Ben buradaki A'yı bulmak istiyorsam ne yaparım? Buradaki A'nın yanındaki sayıyı, yani bunu karşı tarafa bölü olarak atarım. Ama burada bölme işlemi var. Dikkat edin. 20 bölü A eşittir 100 gibi bir ifade var. Şimdi 20'yi neye bölersem 5 yapar gibi, o 100 yapar gibi bir şey var. Çarpma olduğu zaman bunu karşıya gönderiyorum. Tamam. Bunda nasıl göndereceğim? Bunda şöyle yazmam gerekiyor. 20 çarpı 1 bölü A'dır bu. Çünkü ters çevireceğim ben bunu çarpma işlemine göre eşittir 100 gibi bir sayı olacak. Önce normal sayıdan, yani doğal sayıdan veriyorum ki kesirde niye böyle yaptığımızı anlayın diye. 20'yi karşıya göndersem bu 1 bölü A olarak olacak. Aslında yapmam gereken şey A'yı gönderip 100'ü de buraya almak. O yüzden 20'yi 100'e bölüyorum. Burada da o zaman 3 bölü 8'i 4 bölü 12'ye bölmem gerekiyor. Çapraz çarpma yapalım. 3 kere 12 36 bölü 4 kere 8 32. Yani 36 bölü 32 sayısını bulmuş oluruz. Buraya geldiğimde mesela B, bunu ben ters çevireyim. 4 bölü 1'den 4 yapacaktır. 3 bölü 8. Şimdi bu 4'ü karşıya göndermeniz gerekiyor. Karşıya gönderirken de ne olarak gider bu? Bölü olarak gider. Yani ben ne ile 4'ü çarparsam 3 bölü 8 sayısını elde ediyorum dediğimde aslında bunu buna bölmem gerekiyor. 3 bölü 8 bölü 4. Bunu ben çarpı 1 bölü 4 olarak da yazabilirim. Ters dönecek ya. O da ne yapacaktır? 3 bölü 32 sayısını verecektir bana. Peki ondalıklı bir şekilde verildiği zaman sayılar nasıl bir bölme işlemi yapacağız? Şöyle, bunları benim sırf virgülden kurtarmam lazım. Virgüllü sayı istemiyorum yani bölme işleminde. O zaman virgülden sonra bunun bir basamağı var, bunun da bir basamağı var. İkisi de virgülden tam olarak kurtulur. 16 olur burası. Burası 4 olur. Eksisini unutmayın yalnız. 16'yı 4'e böldüğümüz zaman cevabımız 4 çıkar ama eksi 4. Buna geldiğimde bakın virgülden sonraki sayılarım yine birer tane. O zaman 4 bölü 5'tir derim. Yani bu bölme işleminin sonucu 4 bölü 5 olarak çıkar. Peki bunda ne yapacağım? Bakın bunun virgülden sonra 4 basamağı var. Bunun virgülü yok. Bunu ben virgülden kurtarmak istiyorsam 4 sıfıra ihtiyacım var. O zaman buna da 4 sıfır atayım ki eşitliği bozmadan bunu virgülden kurtarayım. Yani 50.000 4 sıfır atarsam 50.000 bölü 5 gibi bir sayı elde etmiş olurum. 50.000'i 5'e bölersem de 10.000 sayısını elde ederim. Virgülden sonra iki basamak görüyorum ben bunların ikisine de. O yüzden bunlar beraber kurtulurlar. Beraber kurtulunca 125 bölü 25, o da 5 defa vardır. Bakın 135 olacak yukarısı. Aşağısı da 4,5 olduğu için bunda 1, bunda 2 basamak var. Ben buna bir basamak ekleyeceğim. 450 olması gerekir. Sadeleştirebilirsiniz. 45'e böldüğümüz zaman yukarıda 3, aşağıda 10 kalır. En sade halimizde 3 bölü 10 olur. Peki 3 bölü 4'ün içinde kaç tane 1 bölü 4 vardır diye sormuş. Aslında bölme işleminden bahsediyor. Mesela 20'nin içinde kaç tane 5 vardır demiş olsaydı ne yapmamı istiyordu? 20'yi 5'e böl. O zaman 3 bölü 4'ü bölüyorum 1 bölü 4'e.
Bunu bölerken 3 bölü 4'ü aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim çarptım desem sadeleşti bunlar. 3 tane 1 bölü 4 vardır diyebiliriz. 6 bölü 8 3 bölü 9'un kaç katıdır? Bir şey diğerinin kaç katıdır dersen bölersin. Mesela 25'in kaç katıdır diye sorsam 20'yi 5'e bölerek sonucu bulursunuz. Burada da bölmem gerekiyor. Çapraz şekilde çarpalım. 6 kere 9 54 bölü 24. 54 bölü 24 katıymış yani. Hatta sadeleştirebilirsiniz bunları. Gerek yok şimdilik, 54 bölü 24 şeklinde kalsın. 4'ün içinde kaç çeyrek vardır? Çeyrek ne demektir? 4'te 1. Yani 4'ü 4'te 1'e böl demek istiyor. O zaman 4 bölü 1 ile çarp demek istiyor aslında. O da 16 tane vardır diyebiliriz. Ve sonuncusu 3 bölü 12'nin içinde kaç tane 1 bölü 8 vardır? Bölü 1 bölü 8 demek istiyor bana. 3 bölü 12'yi o zaman 8 bölü 1 ile çarp diyor. 24 bölü 12'den cevabımız 2. Yani 2 tane 1 bölü 8 varmış bunun içinde dedik. Burada da yine klasik bölme işlemlerimiz var. Sonuçları aynı olanları bulmamızı istemiş. 3 bölü 5'i 1'e bölmek demek hiçbir şey yapmıyorsun. Aynen bırakıyorsun. 3 bölü 5'tir. Bunları sadeleştirirsem arkadaşlar bak bunları çarparsam daha doğrusu önce. Çarparken de sadeleştirebilirsiniz bu arada. Bölme işleminde de sadeleştirebilirsiniz. Çapraz hariç her türlü sadeleştir. Bunlar sadeleşti. 1 kaldı mesela. Çarparsam da 3 bölü 5 yapar. Bakın bunlar birbirleriyle aynıdır diyebilirim. Burada 1 vardı. Hadi bunu 3 bölü 1 diye yazdım. Bunu da 4 bölü 2 diye yazalım. 12 bölü 2'den 6 çıkıyor buranın sonucu. Bunları çarparsanız da 3 kere 3 9. 2 kere 2 4, 9 bölü 4 çıkıyor mesela. Aynı çıkanlardan bulalım demiştik. 1'i bir sayıya bölmek demek o sayıyı ters çevirmek demektir. Yani bu 9 bölü 4 yapar ki bununla eşittir. Bu da aynı mantıkla 3'ü yarıma bölüyorum. 3'ün içinde yarım 6 tane vardır. Bunlar da birbirlerine eşittir diyebiliriz. Evet. Bölme işleminde o zaman neye dikkat ediyormuşuz? Bakın bir sürü bölme işlemi yaptık. Bölme işlemlerinde aslında temel şey birinci sayı, ikinci sayı. Bunları belirliyorsunuz. İster sayılardan birincisini tutun, ikincisini ters çevirin çarpın. İster çapraz çarpın, ister uzakları çarpın, yakınları çarpın. Yöntem bol yani. Siz bunlardan bir tanesini seçin ve yapın. Sadece dikkat etmeniz gereken oradaki birinci sayı kim, ikinci sayı kim ve içler dışlar kim, bunları iyi tespit edin. Yoksa hatalı olur. Ha bu arada doğal sayıların altına, tam sayıların altına 1 yazmayı da unutmuyoruz, tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.